Allah mümindir. Bu ismin dört manası vardır. Birinci manası, insanın kalbinde iman ışığını yakar ve Allah'a iman eden her kul bu isme aynadır. Bu ismin tecellisiyle insan ateşe, puta tapmaktan, güneşe ve diğer fanilere kulluk etmekten kurtulur. Sahibini, malikini tanır. İkinci manası, Allah mümin ismiyle kuluna tecelli ettiğinde kalbine korku ve endişelerine karşı bir emniyet duygusu koyar. Eğer bu ismin tecellisi bir an bizden çekilseydi, korku ve endişelerin hücumuyla aklımız başımızdan gidecek ve dünya bize manevi bir cehennem olacaktı. Üçüncü manası, Allah emindir. Yani sözünde sadıktır. Vaadinden asla dönmez. Sözünde durmamak, vaadinden dönmek asla izzetine yakışmaz. Dördüncü manası ise insanların emin olup sözlerinde güvenilir ve sadık olması da bu ismin bir tecellisidir. Bu isim bu mana ile azami mertebede Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem tecelli etmiş, dost ve düşmanların ittifakıyla Muhammedül Emin ismini almıştır.